Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Karanlıklardan doğan ve doğacak olan günlere selam olsun. Özellikle sizlere bir şey hatırlatmak istiyoruz Eda. Bugünkü yayınınızda özellikle kalbinizden geçenlere, kalbinizden konuşmak istediklerinizi de konuşun deriz. Sizler kalbi sohbetlerinizi artık yapmalısınız. Sadece bizlerden mesajlar gelmesini beklemek değil de kalben insanlara kendi cümlelerinizle, kendi dokunuşlarınızla dokunmanızı istemekteyiz. Görüyoruz ki özellikle birçoğunuzun aklının, kalbinin karıştığı bir dönem. Şaşkın şaşkın bakınıyorsunuz etrafa. Bazılarınızda bir şaşırmışlık görüyoruz. Neden böyle söyledim melekler diyecekler. Onlara de ki Eda, bizler her birinizden haberdarız. Görüyoruz ki yine umutlar kesilmiş birçoğunuzda. Yine umutsuzluğun içine dönülmüş. Gaybın anahtarını konuşacağız bugünkü derslerimizde sizlerle. Özellikle her gün farklı bir dersimiz olacak. Lakin dersimizin ilerleyen saatlerde başlamasını isteriz. Birçok kişinin şahitlik etmesini ve özellikle bunlara anda tanık olmasını isteriz. Gözlemcinin de özellikle bu yayına katılmasını istiyoruz. Gözlemciye küçük bir hatırlatma yapmak istedik. Lakin gözlemcinin özellikle bu aralar içinin karardığını, kendini mutsuz hissettiğini görüyoruz. Onu özellikle yayına davet ederseniz seviniriz dediler. Gözlemci burada mı? Bilmiyorum ama.
Hadi.
Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Özellikle sizlere bir konuda özellikle olarak hatırlatma yapmak isteriz. Paranın alamayacağı bu bilgileri günü ve vakti geldiğinde sizlere para verelim de susun artık, hakikati anlatmayın diyerek sizlere türlü türlü tekliflerde bulunanlar olacak. O vakit onlara diyeceğiniz şudur. Bizler Rabbimizden aldığımız, ona sözünü verdiğimiz bu ilmin zekatını verenlerdeniz. Bizleri ne paranızla alabilirsiniz ne de hazinelerinizle. Bizler sadece ondan gelene razı olduk. Bizler sadece onunla yolumuzu bulduk. Rabbimizden gelene şükür ettik. Ondan gelenle refaha erdik. Bizler Rabbimizin aciz kullarıyız. Ama hiçbir zaman onun yolundaki taşlardan, dikenlerden yorulmadık. Biz sevdik onu, o da yardım etti bizlere. Diyeceğimiz odur ki sizlere, Rabbimizin selamına güvenenler, onun kelamlarına sığınanlar, muhakkak ki kutlu bir zaferin gölgesinde aydınlanırlar.
Marifetin nereden geldiğini soranlar her zaman şunu akletsinler. Marifetin sahibi Yüce Rabbimizdir. Kerametin sahibi Yüce Rabbimizdir. Faziletin sahibi Yüce Rabbimizdir. Tüm övgüler O'nadır. Tüm güzellikler O'nadır. Bize de güzelliklerinden feyiz veren O'dur. Marifetin sahibi Yüce Rabbimize andolsun ki sizler gerçekten öylesine anlatmıyorsunuz bu bilgileri. Öylesine değildir sizlere ilim öğretişlerimiz. Öylesine değildir Rabbimizin katındaki öğretileri sizlere öğretişimiz. Tağutların yıkılacağı bu günlerde sizler dirayetli bir şekilde durun. Hak yolunda durun. Dimdik, dimdik bir şekilde durun. Sizler kendinizi hiçbir zaman yalnız hissetmeyin. Sizler hiçbir zaman Rabbinizin sizden yüz çevirdiğini düşünmeyin. Zira Rabbimiz hiçbir zaman yüz çevirmez kullarından. Sadece kulları onu unutur ve onlar onun rahmetinden yüz çevirir. Diyeceğimiz odur ki, fazlın sahibini unutmazsa insanoğlu muhakkak ki o fazıldan hikmet bulur dediler. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sizlere özellikle bir konuda tekrardan uyarı yapmak isteriz. Özellikle şifa tariflerini öylesine verdiğinizi görmekteyiz. Şifa tariflerini kontrol edip kişilerin durumlarını kayıt ve kontrol edebileceğiniz şekilde vermenizi rica ederiz. Unutmayın ki dostlarınız olduğu kadar düşmanlarınız sizlere bu konuda bir açık yaratmak, sizlere bu konuda saldırıya geçmek için de bekleyenler olduğunu görmekteyiz. Diyeceğimiz odur ki kişilerin her birinin kalbi olarak kendine açması, Rabbimizden şifasını istemesi gereklidir. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra özellikle bugün sizlere gaybın anahtarını anlatacağımızı, anahtarın aslında nereden geldiğini, gaybın anahtarı derken ne demek istediğimizi sizlere özellikle olarak bazı konularda yine dersler yapacağız. Dünkü anlatımlarımız bazılarını çok şaşırtmış. Özellikle bazılarınız düşünmeden edememişler. Kadim galaksinin nasıl bir galaksi olduğunu hayal edenler bile olmuş. Diyeceğimiz odur ki bir gün astral seyahatleriniz, ruhani gezintileriniz tamamen açıldığında sizleri kadim galaksiye götürdüğümüzde sizler büyük bir şaşkınlık yaşayacaksınız. Neden böyle söylüyoruz biliyor musunuz? Diyeceksiniz ki burası dünyaya çok benziyor ama dünyadan daha güzel bir yermiş. Keşke insanoğlu burada yaşasaydı diyeceksiniz. O vakit sizlere diyeceğiz ki dünya da tıpkı burası gibiydi, lakin insanoğlu dünyayı mahvetti. Dememiz odur ki sizler gerçekten cehennemi yaşattınız dünyada. Lakin kadim galakside cennetin ırmaklarını göreceksiniz belki de.
Kadim galaksinin de tıpkı dünya gibi farklı özellikleri vardır. Lakin kadim galaksinin özellikle insanoğluna çok da iyi gelmediğini söylemek isteriz. Kadim galaksinin huzurlu ve özellikle doğanın içindeki ahengi insanoğlunu zaman içerisinde şaşırtmaya başladı. Şaşıran insanoğlu farklı farklı oluşumlar içinde bulmayı istedi kendisine. Neden böyle şeyler anlatıyoruz biliyor musunuz? Gerçekten bir gün Kadim Galaksi'yi ziyaret eden gezginlerimiz sizlere orayı anlatacaklar. Hatta aranızdan birçoğunuz ilimde derinleştikçe gezileri, seyahatleri başladıktan sonra sizlere oraları anlatacaklar. Hatta sizlere şunu da söyleyelim. Firdevs cennetlerini, Adın cennetlerini, özellikle bilmediğiniz birçok cennetimiz sizlerin anlayabileceği şekilde doğanın içinde hakikatin ezgisiyle yaşam alanları. Doğanın ezgisiyle, hakikatin ezgisiyle doğal yaşam alanları. Buradaki doğanın konuştuğunu ve suların bile, şelalelerin bile sizinle telepatik olarak iletişime geçebildiği bir yer hayal edin. Yaşadığınız ve bulunduğunuz yerde her şeyle konuşup iletişim kurabiliyorsunuz. Masal anlatıyoruz değil mi sanki? Ama anlattıklarımız gerçek. Sizler unuttunuz. Gerçekten her şeyle iletişim kurabildiğinizi, her şeyin dilinden anlayabildiğinizi unuttunuz. Kadim Galaksinin merakı hepinizde var. Lakin dediğimiz gibi gezginlerimiz bir süre sonra muhakkak ki orada da misafir edilecektir. Farkında olmadığımızı sanıyorsunuz bazen. Sizlerden haberdar olmadığımızı sanıyorsunuz. Özellikle buradaki bilgilerin haktan geldiğini artık akledin. Sorgulamayı bırakın. Öğrendiklerinizi unutun. Marifetin sahibine bırakın kendinizi ve anda kalarak verilen öğretileri akletmeye çalışın. İkrarın nereden geldiğini bilirseniz muhakkak ki yaratılışın nereden geldiğini ve yaratılışın kimden geldiğini akledersiniz. İliklerinize kadar hakikatleri öğreneceksiniz. Kavminiz diyecek ki bunlara ispatınız nedir diyecekler. Onlara deyin ki ispatımız yoktur. Bizim kanıtımız yoktur. Bizim sizlere bir ispatta bulunmamız söz konusu değildir. İspatı arıyorsan aynaya bakman yeterli. Yaratıcıların en güzelini biliyorsunuz. Onun yarattığını aynada görebiliyorsan sen ispat aramamalısın.
<coughs> Yüzüklerin Efendisi, Yüzüklerin Efendisi'nde Yüzüklerin Efendisi gibi bir dizayn olduğunu düşünenler de var aranızda. Gerçekten bazen fantastik bir hikayenin içinde hissediyorsunuz kendinizi, değil mi? Lakin gerçekten hayatta yaşadığınız, filmlerde yaşadıklarınız, gördükleriniz de öylesine değil. İnsanoğluna Rabbimiz her zaman için bunları aklettirebileceği şekilde işaretler vererek kişilerin de bunlara yabancı kalmaması için muhakkak ki ilham edilerek sizlere de bazı ipuçları verilmiştir. Evrende yalnız olduğunuzu sanmanız, evrende sadece insanoğlunun varlığını kabul etmek büyük bir yanılgıdır. Diyeceğimiz odur ki görünen görünmeyen birçok varlık aleminin içerisinde insanoğlu sadece bir zerredir. Lakin zerrenin öylesine bir kibri oldu ki her şey benim için yaratıldı, her şey ben var olayım diye yaratıldı diyerek zerrenin hakimiyet kurma çabası sizleri bu hale getirdi. Diyeceğimiz odur ki insanoğlunun haddini hududunu aşması sebebiyle sistemin sahibi Yüce Rabbimiz onlara hakikatleri apaçık bir şekilde indirmeye karar verdi. Şahit olun bu dediklerimize, akledebilenlerden olursanız muhakkak ki sistemin sahibini hatırlar, sistemin sahibine gerçekten güvenir dayanırsanız ondan gelenleri aktarmaya, ondan gelenleri paylaşmaya devam edersiniz. Çiçeklerin konuştuğunu söylüyoruz. Şelalelerin, toprağın, doğanın konuştuğunu söylüyoruz. Ne güzel bir yer değil mi? Ne güzel yer değil mi hakikatin katındaki güzellikler? Rabbimizin katını hayal edin haydi. Rengarenk çiçeklerin içerisinde mis kokuların sizleri alemden aleme götürdüğü bir koku diyarını hayal edin. Sizlerin idrak edebileceğiniz şekilde bazı şeyleri anlatıyoruz. Lakin basitleştirmemiz algılarınızın açılması içindir. Algılayın ki neyin içinde olduğunuzu bilin. Ama sizler bir gün hakikatin katına, özellikle Rabbimizin kapısına çıktığınızda muhakkak ki o görkemin karşısında büyülenenlerden olacaksınız. O vakit deriz ki burada ne bir büyücü, ne bir kahin, ne bir hipnozcu vardır. Lakin sizleri büyüleyen de hakikatin katındaki güzelliklerdir. Bilin isteriz. Çiçeklerle konuşmalarınızı, oradaki iletişimlerinizi, ruhlarınızı hatırladıkça kesit kesit hatırlayacaksınız. Özellikle sizler sözünü verenler, ruhların ruhların yaşamış olduğu tüm güzellikleri madde bedeninizde de hatırlayarak kendi mana yolculuklarınıza daha bir dirayetle durma şansını yakalayacaksınız. Mananın tam anlamıyla açılmasıyla birlikte hayatınızla ilgili küçük kesitler, sizlerin yaşamış olduğu bazı ruhani değişimler sizlere yavaş yavaş açılır. Herkese kaldırabileceği kadar manadan kesitler açılır. Aceleye gerek yoktur. Lakin sizler sadece sabır ve dirayetle hakikatleri anlatmaya devam edin. Mananın içerisindeki kesitler sadece size geldiğiniz yerin güzelliklerini hatırlatmak içindir dediler. Gelecekmiş bu arada. Hakikatin katıyla kadim galaksi aynı değilmiş Gökhan abi.
Konuşabilir miyim?
Ama diyorlar ki hakikatin katındaki güzellikler kadim galakside daha gözle görülebilir şekilde. Yani yine hakikatin katından kadim galakside de şeyler var anladığım kadarıyla. Dünyada da var ama dünyada yok edilmiş anladığım kadarıyla ama aynı yer değil diyorlar. Hakikatin katı Rabbimizin bulunduğu yerdir. Kadim galaksiler tıpkı dünya, kadim galaksiler ve diğer gezegen ve galaksiler tıpkı dünya gibi bir sistem ve varoluşun içerisinde yer alır. Ama özellikle hakikatin katındaki tüm güzelliklerden oradaki oluşumlara da hediyeler indirmiştir Rabbimiz. Lakin özellikle kadim galakside hakikatin katındaki güzellikler bariz bir şekilde görülmektedir. Yani diyeceğimiz odur ki Rabbimiz çok lütufkardır. Kendi katındaki güzelliklerden de oluşum ve sistemlere hediyesi bol olmuştur dediler. Bunu da söylemiş oldum. Bak sana bir mesaj okuyayım ben. Öncelikle hoş geldin gözlemci. Sana baktığımızda neden böyle düşündüğünü ve neden kendini her seferinde bir konular üzerine suçlu hissettiğini anlayamıyoruz. Neden kendini bu kadar yalnız hissediyorsun? Neden kendini sürekli yalnızlaştırıyorsun? Sana diyeceğimiz odur ki Rabbinin sana vermiş olduğu lütuftan neden arkadaşlarına rızkını paylaşmıyorsun? Sana diyeceğimiz odur ki kalbine gelenleri paylaşmakla yükümlüsün sofrada. Sofranın bereketini bilirsin değil mi? Sana da diyeceğimiz odur ki sen yalnız değilsin. Ruh kardeşlerinle birlikte olman gereken yerdesin dediler. Evet. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Sizlere her seferinde hatırlattığımız bazı konuları sürekli sürekli hatırlatmamızdan dolayı bazen sizlerin kafanızı şişirdiğimizin farkındayız. Lakin görmeyen, duymayan yoldaşlarınız da tekrardan işitsinler ve duysunlar diyedir hatırlatmalarımız. Çabanızın farkındayız. Gerçekten çabasıyla ilmini, hakikati anlatmaya, yazmaya, raporlarını tutmaya çalışan yoldaşlarınızı görmek bizler için çok sevindirici. Lakin bir de gerçekten hediyesinin kıymetini bilmeyen, hediyesini sadece kendi isteğiyle kullanan, hediyenin hikmetinin nereden geldiğini akledemeyen yoldaşlarınız var.
Diyeceğimiz odur ki bir süredir hepinizi bazı konularda uyarmaktayız. Gerçekten Rabbimizin sizlere vermiş olduğu bu hediyenin neden indirildiğini, insanlara bunları neden tebliğ etmeniz gerektiğini ve insanlara Rabbimizi hatırlatmakla yükümlü olduğunuzu söylemiştik. Görev bilincinizin oluşmasıyla birlikte artık sahaya inmenin vakti geldi. Şimdi onlara söyle Eda, her kim ki hakikatleri öğrendikten sonra bir yerde şahit olduğu bir olayda hakikatin üstünün örtülmesine sesi çıkmıyorsa bilin ki o hakkın sofrasında sadece dinleyici olarak kalacaktır. Her kim ki hakkın sesini haykırırcasına Rabbimizin kelamlarını kalbiyle, sevgiyle haykıranlar muhakkak ki onlar hakkın üstünün örtülmesine izin vermezler. Yani diyeceğimiz odur ki artık batılın karanlığa gitme vakti geldi. Kötü günler gelmeden sizler insanları yine de uyarmaya çalışın. Onlara her seferinde Rabbimizi hatırlatın. Rabbimizin onları ne kadar çok sevdiğini, onları her daim gözetlediğini, koruduğunu muhakkak ki hatırlatın. İnsanlara deyin ki bizler kalbimize inenleri okuyoruz. Sen de okuyabilirsin. Rabbimiz çok lütufkârdır, ikramı boldur deyip onlara da Rabbimizin ikramından buyur ediniz. Hakikatin ilminin yayılacağını ve bu ilmin herkes tarafından okunacağını söylemiştik sizlere, değil mi? Bu okumalar kalbe inen bilgilerin zihinde vuku bulmasıdır. Diyeceğimiz odur ki sizlere gerçekten Rabbimizin katındaki ilim okulundan bilgiler aktarıyoruz. Sizlere Rabbimizin katındaki gerçekleri, hakikatleri aktarıyoruz. Bunları sizlere saklayın ya da kendi aranızda hasbihal edin diye vermiyoruz. Bu öğretileri hem kendinize katın hem de insanlığa öğretin. Varlık alemine anlatın diye sizlere bunları bildiriyoruz. Diyeceğimiz odur ki Rabbimizin kelamlarını saklamayınız, gizlemeyiniz. Onun kelamlarından utanmayınız. Sizler utanılacak bir şey yapmıyorsunuz. Sizler kötü bir iş üzerine yarışta da değilsiniz. Sizler Hakk'ın kelamlarını iyilik ve güzellikle anlatanlardan olacaksınız. Rabbimizin kelamlarını anlatıyorsunuz diye sizlere öcüymüş gibi bakanlar ya da sizlere cinlenmiş, şeytanlanmışsınız diyenler muhakkak ki bunun hesabını Rabbimize ödeyeceklerdir. O vakit gelene kadar sizler sadece sabredenlerden olun. Sebatınız sizinle olsun. Marifetin sahibi sizinledir. Hak olan galip gelecektir, batıl zail olacaktır. Öğretilerimiz öylesine değildir. İddiası olanlar, sizlere savaş açanlar her daim olacaktır. O vakit onlara da deyin ki, haydi o halde er meydanına çıkın, alın elinize sazınızı, çalın hakikatlerinizi. Hakikatin ezgisini duyurursanız bizler de sizlere şahitlik edenlerden oluruz. Eğer ki sizler hakikatin ezgisini değil de şeytanın süslü gösterdiklerini hakikatmiş gibi anlatırsanız muhakkak ki sazınızda söyleyecek türküleriniz biter.
İşte böyledir hakikatler. Rabbimizin kelamları bitmez, tükenmez. Onun katındaki bilgi hazinesinde hiçbir son yoktur. Bir bitiş yoktur. Her şeyin bir devamı vardır. Her şey bir döngü ve dönüşüm içerisindedir. Rabbimizin sözleri bitmez. En büyük ispat budur onlara. Lakin onlar bilmezler. Onlar şeytandan öğrendiklerini, şeytanın süslü gösterdiklerini, Rabbimizle oturdukları pazarlıkları hakikat sanarlar. O vakit beklesinler. Sizler de bekleyenlerden olun. Rabbimizin muhakkak ki sözünü tutacağını sizler biliyorsunuz. O vakit, o kötü gün gelmeden yine de ruh kardeşlerinizi uyandırmaya devam edin dediler. Öncelikli olarak tekrardan hoş geldiniz. İkinci dersimizin gaybın anahtarı olduğunu söylemiştik sizlere. Öncelikli olarak bu dersi yine Çebi'den dinleyeceğinizi ve özellikle Çebi'nin sizlere farklı bir şeyler hatırlatacağını söylemek isteriz. Şimdi sözü Çebi'ye verelim o halde. Ondan gelenleri akledip, akledip düşünün diye. Selam olsun sizlere berrak ahiler. Katımızdan gelen bilgilerin sizleri şaşırttığını görmekteyiz. Lakin bir şeyi sizlere hatırlatmak isteriz. İdrak edebileceğiniz şekilde bazı anlatımlar yapıyoruz diye sakın ama sakın Rabbimizin sistemini basitleştirmeyiniz. Zira Rabbimizin sistemi sizin idrak boyutunuzu çok ama çok aşacak bir şekilde oluşum içerisindedir. Öncelikli olarak sizlere bugün gaybın anahtarını anlatmak istedik. Neden birden dünyadan gaybın anahtarına geldik değil mi? Öncelikli olarak gaybın anahtarı olarak bilinen durum nedir? İnsanlar neden gaybı bilgilere erişmek için her zaman kendilerini şeytanın sofrasına nasıl oturtmuşlardır? Şeytan onları nasıl kandırmıştır? Biraz da bu konuları konuşmak üzere sizlere bugünkü dersimiz bunun üzerine olacak. Öncelikli olarak sizlere şunu da söylemek isteriz. Maide suresini akledenlerden olursanız muhakkak ki orada da bunun cevabını bulanlardan olursunuz. İkrarın nereden geldiğini bilenlerden olursanız gaybı merak edenlerden değil, anda kalıp anda yaşayanlardan olursunuz. Öncelikli olarak Rabbimizin ilmini şeytani yönde kullananlara söylemiştik sizlere. İlim haktan gelir. Hakkın katından insanoğluna hediye olarak verilir. Ruh bedeninde kodlu olan bu bilgileri açığa çıkarmaya başlayınca bir süre sonra hevalarına yenilip iradesini kötü bir yönde kullanabilir. Sizler diyeceksiniz ki, ilmini yanlış yönde kullanan insanlar oldukça fazla. Rabbimiz bunlara neden izin veriyor? Yoksa onların ilminde bir doğruluk mu var diyeceksiniz. O vakit deriz ki sizlere, özellikle sizlerin bildiği gibi ilmini yanlış yönde kullanan insanlar da vardır. Onlar özellikle katımızdan bir görev alarak dünya hayatına bedenlenmişlerdir.
Lakin özellikle görevli ruhlarımızın da bazen hakikat çizgisinden kayıp şeytanın sofrasına oturduklarını görmekteyiz. Ne acıdır, ne hüzünlüdür bu durum. Onlar diyecekler ki Eda, peki Rabbimiz neden onların ilimlerini almadı, neden kesmedi diyeceksiniz. Öncelikli olarak onların da iradesinin sonuçlarını yaşayacağını ve bu iradeyle bir hesaba çekileceklerini unutuyorsunuz bazen. Lakin özellikli olarak sizlere şunu söylemeliyiz. İlmini şeytani yolda kullanan ya da ilmini hakikat yolunda kullanmayan bir görevli ruh muhakkak ki katımızdan bazı yasaklar ve erişim engelleri alır. Bunların başında özellikle gaybi bilgilerin kesilmesidir. Gaybi bilgiler özellikle ilim alan kişilere belli zamanlarda aktarılır. Gaybi bilgiler derken hakikati mukaddesiyenin içerisinde var olan oluşumların, kesinleşmiş hükümlerin yazılı olduğu bir bölümdür. Gaybi anahtar olarak adlandırılan bir anahtar vardır. Bu anahtar hakikati mukaddesiyenin o bölümünü açar. Bu bölümün anahtarı sadece Rabbimizin katındadır. Lakin Rabbimiz bu bölümün açılmasını isterse bu anahtarı katımızdaki görevlilere ve görevliler aracılığı ile de dünya hayatına bedenlenmiş görevli ruhlara ilettirebilir. Şimdi diyeceksiniz, anahtar mı oluyor hakikatin katında diyeceksiniz. Sizler bazı şeyleri idrak edebilin diye bu şekilde de anlatmaktayız. Lakin diyeceğimiz odur ki, görevli bir ruha gaybın anahtarının verilmesi demek, o ruhun özellikle dünya hayatındaki elçilik vazifesini üstlenmesi anlamına gelmektedir. Gaybın anahtarını sadece ama sadece katımızdan görevli olarak indirilen Rabbimizin elçilerine indiririz. Sizlerin de gaybi bilgiler alabileceğini söyledik. Her biriniz tamamen eğitim ve öğretimlerini tamamladıktan sonra özellikle Rabbimizin elçilik görevini üstleneceksiniz. Her biriniz puzzle'ın birer parçası gibi aldığınız bütün bilgileri birleştirip toplumunuzu, kavminizi uyaracaksınız. Özellikle şeytani ilimlerle uğraşanlar, özellikle Rabbimizin yolunda olmayanlar bu anahtara sahip olamazlar. Onlar sadece ama sadece kendilerini izledikleri fragman üzerinden hatırlarlar ve bu fragmana göre yorumlar yaparlar. Ama kader döngüsünde her şeyin değişebileceğini sizler zaten öğrenmiştiniz. Yani diyeceğimiz odur ki, gaybi anahtarlar sadece Rabbimizin katındadır. Bu gaybi anahtarın katımızdan görevli melekler aracılığı ile kişilere aktarılması onların elçilik vazifesini almaları anlamına gelmektedir. Henüz sizlere sadece gaybi olarak birkaç kesinleşmiş hükümden bahsettik. Lakin ilerleyen süreçlerde kavminize daha fazla gaybi bilgiler vererek sizler Rabbimizin Rabbimizin görevlileri olduğunuzu onlara apaçık bir şekilde tebliğ edeceksiniz. Garip geliyor değil mi? Gaybın anahtarlarının sizinle birlikte olması. Onlara söyle Eda, gaybın anahtarları bir tane midir? Onlara de ki, gaybın anahtarları sizlerin idrak edebileceğiniz bir sayıyla tarif edilemez. Lakin şu şekilde idrak edebilirsiniz. Gaybın anahtarları her şeyin içerisinde olduğu bir kapalı kutunun açılmasını sağlayan anahtar topluluğu gibi düşünebilirsiniz. Özellikle sizlere gaybın anahtarlarını iklimanın göreceğini, hatta onların nasıl hakikati mukaddesiyeyi açacağını da iklimadan dinleyeceğinizi söylemeliyiz. Bunu da vakti geldiğinde yaşayacaksınız. Lakin katımızdan anlattığımız her bilgi sizlere muhakkak ki gezginleriniz aracılığıyla da teyit edilir. Bizler sizlere her zaman hem bilgi şeklinde hem de gezginleriniz aracılığı ile muhakkak ki görmeniz ve kafanızda canlandırmanız üzere onlara bu bilgileri açarız. Faziletin Rabbimizden geldiğini akletmeniz için gaybın anahtarını anlatmak istedik. Zira birçok insan size saldıracak. Özellikle sizler depremleri, oluşumları, volkanik patlamaları ve dünya ile ilgili birçok görüşleri bizden alıp bildirdiğinizde sizlere diyecekler. Sizler kahin mi oldunuz, medyum mu oldunuz? Sizlerin kehanetleri mi var diyecekler. O vakit sizler diyeceksiniz ki bizler ne kahiniz ne medyumuz. Bizler sadece Rabbimizin aciz kullarıyız. Ama Rabbimizin izniyle gaybın anahtarlarını bilenlerden, onun getirdiği bilgilerden sizlere apaçık söyleyenlerdeniz diyeceksiniz. Yani dememiz odur ki kesinleşen hükümleri sizlere Rabbimiz izin verdikçe bildireceğiz. Sizler sakın şunu düşünmeyin. Rabbimiz her daim insanlara olması gerekeni ya da yaşayacaklarını bir şekilde bildirmiştir. Rabbimiz insanlara her şeyi hazırlamıştır. Vakti ve zamanı geldiğinde insanlar bunları yaşamıştır. Lakin insanoğlu daha sonrasında unutmuştur. Yardımın ve uyarının nereden geldiğini unutup yine gaflete dalmıştır. Diyeceğimiz odur ki gaybın anahtarlarını sizlere teslim ettiğimiz gün elçilik vazifesini tamamen üstlendiğiniz gündür. Birlik ve beraberlik duygusuyla puzzle'ın parçaları her daim birlik ve beraberlik olgusunda buluşmalıdır. Hepinize farklı bilgiler gelebilir. Lakin öncelikli olarak gelen bilginin doğruluğunu da birbiriniz arasında teyit etmelisiniz. Akışlar paralel gelir ve sizler anda kalarak aynı akışları, aynı anı yaşarsınız. Rabbimizin öğretilerinde sizlere özellik, seçilmişlik ya da sizlere Sizlere seçilmişlik ya da sizlere özel makamlar verilmiş gibi söylemlerde bulunmayız. Sizlere hiçbir zaman sizleri yüceltici, sizleri övücü şeyler söylemeyiz. Sizlere arkadaşlık ederiz, sizlere moral veririz, sizlerin neşesini yerine getirmeye çalışırız. Lakin övgünün sahibini sizlere her zaman hatırlatırız. Sizlere hiçbir zaman insanların yaşamları, hayatları ve onların ev hayatlarıyla ilgili bilgiler vermeyiz. Sizlere gelecekle ilgili çok fazla bilgi vermeyiz. Sadece Rabbimizin insanları uyarmanız yönünde sizlere indireceği bilgileri aktarırız. Eğer vermiş olduğumuz bilgiler sizlere ve kavminize bir şey katmıyorsa muhakkak ki o bilgi bizden değildir. Diyeceğimiz odur ki sınavlarınızın bol olduğu dönemlerdesiniz. Raporlarınızı yazarken özellikle dikkat etmenizi ve bu öğrendiklerinizi muhakkak ki hayatınıza geçirmenizi dileriz. Zira kolay olsaydı ne anlamı kalırdı? Berrak ahilerin sayısı gün geçtikçe artacak. Arttıkça da birbirinizi kontrol etmeniz ve özellikle yeni gelen yoldaşlarınıza da yol göstermeniz gerekecek. Nasıl ki bizler sizlere sabır ve sükunetle hakikatleri anlatıyorsak, sizler de yeni gelen yoldaşlarınıza hakikatleri anlatmakla yükümlüsünüz. Onlardan yüz çevirmeyiniz. Onların raporlarını küçümsemeyiniz. Onların bir harfi, bir kelimesini mutlaka dinleyiniz. Onlardan sizlere her daim mesajlar vardır. Sizlere diyeceğimiz odur ki her biriniz birer nar tanesi gibisiniz. Nar tanesinin içini düşünün bakalım. İçindeki birleşimi, oluşumu bir akledin bakalım. Nar tanelerine selam olsun. Rabbimizin rahmetini bilenlere selam olsun. Bugünkü dersimiz bu kadardı. Şimdilik diyeceklerimiz bu kadar dediler.